Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu daha önceden de istenmişti ama daha yeni yapabildim. Onca videonun arasından daha yeni aklıma geldi. Esrarengiz Kasaba'nın günlük üçünde bazı bölümleri detaylı bir biçimde inceleyeceğiz sizlerle beraber. Bu bölümler daha ilginç bölümler olacak. Hemen o zaman o bölümleri inceleyelim. Videoya başlamadan önce hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bize destek veren herkese çok teşekkürler. Evet, gizli tünel var Tremdi Şelalesi'nin arkasındaki. Bu bölümü detaylı biçimde inceleyeceğiz. Eğer isterseniz devamı da gelebilir. Gizli tünel. Burada el izi bulmuşlar. Gölün içindeki gizli kapılardan geçtik. Bu Tremdi Şelalesi'nin arkasında saklı bir tünel ve dağın tam ortasına ulaşıyor. Kasabalar kayıtlara geçen tarihten önce bölgenin yerel nüfus tarafından kazılmış gibi görünen antik tüneller ve mağaralardan oluşan bu sistemin farkında değillermiş gibi görünüyor. Onların kimden ya da neden saklandıkları bir gizem olarak kalmaya devam ediyor gerçi. Mağaradaki çizimler bir cevap sunabilir. Evet, detay dediğim tek tek okumayacağız. Sadece ben önemli yerleri okuyacağım. Günlük 3'ü 2 kere okuduğum için genel olarak biliyorum arkadaşlar. Ve kendimce burada kasaba halkının bunu önemsememesinin nedeni Körgöz tarikatı olabilir. Halkın bunları görünce unutmasını sağlamış olabilir. Buradan devam edelim. En kötüsü ise zifiri karanlıktayız ve ben gaz yağı fenerini tekrar yakamıyorum. Bir mıknatıs tabancası getirip kibrit getirmemek tam bana göre bir şey. Asistanla ben ne yapmamız gerektiğini tartışırken garip canlı minerallerin parlayan gözleriyle bir seyrettiklerini keşfettik. Bunlar mağara çizimleriymiş. Parlayan gözleri olan şeyler jeoditler arkadaşlar. Bu yaratıklar yaşayan jeotlara benziyorlar. Tiz bir ötme ve mırıldanma sesi çıkarıyorlar. Kristal bacaklarını birbirlerine çarpıyorlar. Bir tanesini elime aldığımda bebek sesi tonuyla bir şarkı söyledi. Ve bu yaratıkların birkaç tanesini daha çekti. Onlar da açıklanamaz bir şekilde dans etmeye başladılar. Jeoditler böyle bir şey. Çok önemli bir bölüm değildi bu. Ama yine belki bir sır içeriyor olabilir. Hemen diğer ayrıntılı bölümümüze geçelim. Bu kısa olduğu için hepsini okuyacağım arkadaşlar. Bu bir tane Disney Channel'ın kısa şeyi de vardı. Deeper araştırıyordu. Bunun ne olduğunu bilecek kadar oduncu efsanesi duymuştum. Arkada saklanan efsaneler bu varlığı görünmeden saklamaya dair inanılmaz yeteneğiyle tarif ediyorlar. Fakat o ne? Bir hayalet mi, yaşayan bir gölge mi, yoksa sadece göz teması kurmaktan korkan az beslenmiş bir röntgenci mi? Bu yan görüş hayaleti şimdi beni izliyor mu? Ayak izleri, resim asla görünmedi. Fiddlesford ve ben eşyalarımızı hızla ve sessizce toplar ve geri geri kampa doğru yürürken sessizce havada garip bir uluma yankılandı. F'ye arkamıza bakmamız gerekirse diye tıraş aynasını hazırda tutmasını söyledim. Bir gün boynundaki dikilmiş tüyler yatıştığında bu kampa geri dönebilirim.
Evet. Devamı yokmuş. Arkada saklanan da incelendi arkadaşlar. Burası da Ford'un artık gerçeği anladığı yer. İşte Bill diyor. Birisi büyülerle ilgili de video istemiş. Ben de göstereyim büyüleri. Bu Bill'in şeyi. Esrarengiz Kasaba kim milyoner olmak içeriğimizde de Magister Mentium kaç kere denmeli üst üste demiştik. 3 kereydi doğru cevap. Bu Bill'i görmek için söylenmesi gereken büyü. Fakat daha önemlisi benim zihnime tekrar girmesini engellemek. Engelliyor zaten, plaka koyuluyor. Evet, burada bir tane büyücü iksiri var. Zombiliği tedavi etmek mümkün. Bir bardak formaldehit, bir çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı tiner, bir galon 4'te 1 kadar samandar kanı ve bir tutam tarçın. Bu gerçek değil arkadaşlar, zaten film kurgu. Belki ciddiye alırsınız diye dedim ama kimse almaz. Bu da büyü. Zombileri çağırma büyüsü. Okuyamıyorum ben. Değişik gerçekten. Ama ben okuyamıyorum. Burada Corpus Levitaz mı yazıyor? Pek emin değilim. Burada hayaletleri kovmak için büyü var. Bu daha net gözüküyor. Exodus Demonus Spookus Carus. Bu da yine değişik okunuyor. Hiç becerememişimdir böyle büyüleri okumayı. Değişik ama yani bana hak veriyorsunuzdur herhalde. Çok değişik yazılar. Başka büyü var mı? Bakayım ben. Bununla ilgili video kanalda AXOLTL'nin gizemi diye. Öyle okuyayım ben. Evet, bunu kanalda bulabilirsiniz ama bakayım. Kahin Ford'un kafasına plaka yerleştiriyor. Bunu çok detaylı incelemeyeceğim. Zaten o videoda görebilirsiniz. Direkt bu işte semenderimiz arkadaşlar. İki yaşamlılar deniyor. Ve Bill de ölmeden önce bunu söylediğine göre bu çok büyük bir gizem. Videosu kanalımda dediğim gibi. Video bu kadar da elimizden geldiğince çekeceğiz. İstediğiniz bölümleri yazmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.